Evet aziz kardeşlerim, şimdi biraz daha seri geçmek istiyorum. Çünkü çok kıymetli kardeşim burada yahu, uzatamıyorum. Eğer Tayyip kardeşim burada olmasa siz daha neler neler anlatırdım size. Ama bu fırsatı kaçırmayacağız. Madem buraya kadar gelmiş kardeşimizin bu fırsatı kaçırmayacağız. Ona daha fazla yer vereceğiz. Biz zaten yakın, bizim komşu evi gibi burası. Her zaman gelir gideriz. Şimdi hemen ana hatlarıyla iki hizmeti daha sizlere arz edip konuşmamı kapatmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, şimdi <clears throat> malum bazı insanlar var gene, evladı yok, Cenab-ı Hak evlat vermemiş, kendisi de fakir, elden ayaktan düşmüş, bakanı yok, edeni yok, parası da yok, garip mi garip. Hani yüreği acıyan birkaç kişi bir tas çorba götürürse onunla geçinen, çile çeken insanlar yaşıyor. Gene bazıları var, evladı var fakat hayırsız evlat. Hayırsız evlat elinde kalmış insanlar var. Evladını yetiştirememiş zamanında. Oğlan hayırsız. Hayırsız evladı, hayırsız da zaten gelini olmuyor. O da ona göre şekil alıyor zamanla. Oğlan bırakıp işe gidiyor, ihtiyar adam kalıyor gelinin eline. O da başlıyor, oradan kalk da şuraya otur da evi kirlettin de falan da durmadan iğneliyor. Azap mı azap adamcağıza? Ne yapar bu insan şimdi? Kime gider, kime sığınır? Kim onu evinde muhafaza eder? Kimse kabul etmez. Kendi evinde kalsa bir türlü gelin rahat vermiyor. Oğlana söylüyor, oğlanın zaten aldırış ettiği yok. E ne olacak şimdi? O garibin bir tek şeye gücü yetiyor. Ya Rab şu canımı alıver de kurtulayım bari. Bundan başka hiçbir şey elinden gelmiyor onun artık. Böyle insanlar da yaşıyor toplum içerisinde. İşte bu insanlarımızı da biz boş bırakmayalım, bunlara da kol kanat olalım diye hemen derhal huzur evine başladık. Huzur evine başladık. Planını yaptık. Planlı projesini yaptık. Temelini attık. Tavşanlı'nın çok güzel bir yerinde böyle kuş bakışı bakıyor Tavşanlı'ya. İnşaata başladık ve bu inşaatı ne ile yapacağız dedik, para. Hani belediye, belediyede bunu yapacak para yok. Her yerde soruyorlar da aklıma gelmişken söyleyivereyim. Yahu ne zengin bir belediyeymiş bu Tavşanlı Belediyesi de bu kadar hizmet yapıyor falan gibi hatıra geliyormuş. Ta sonradan mektuplar geliyor. Yahu başkanım bize soruyor bu millet. Bu paraları nereden buldunuz siz diye soruyorlar. Ve biz de ayrıca cevap vermeye çalışıyoruz. Çünkü unutuyorum hep böyle konferanslarda anlatmaya. Aziz kardeşlerim, Şu saydığım hizmetlerin tamamı, tamamı için belediyeden bir tek kuruş çıkmıyor. Belediye parası değil bunlar. Tamamen Tavşanlı halkının yardımlarıyla yürüyen hizmetlerdir bunlar. Bizim insanımız baştaki liderine bir defa güvensin, inansın, itimat etsin, verdiği paranın çarçur olmayacağını, verdiği paranın yerini bulacağını anlasın, kim olursa olsun yardımcı oluyor ve bize destek oluyor aziz kardeşlerim. İşte huzur evine de başladık. Bu parayı nereden buluruz derken hemen bir liste çıkardık. Bu listeyi çıkarırken de şunu göz önüne aldık. Para verebilecek durumda olanlar, maddi durumu iyi olanları şöyle bir seçim yaptık. Siyasi yönü ne olursa olsun, zihniyeti ne olursa olsun ayrım yapmadık. Her partili vardı ve S H P'lisi, efendim ANAP'lısı, D H P'lisi, M H P, her partiden olan insanımız vardı. Tuttuk bir akşam yemeği tertipledik. Oraya beraber oturduk, bir yemek yedik. Ondan sonra kalktık, huzur evine başladığımızı, yerini, planını, projesini, temelini attığımızı ifade ettik. Ve bunun da önemini anlattık. Hadi bakalım dedik, bunu siz yapacaksınız. Çünkü Tavşanlı'nın olacak bu. Ben her ne kadar belediye başkanı olarak bu işin öncülüğünü yapıyorum, bu işin inşaatını yaptıracak isem de bunun mali yönünü siz halledeceksiniz. Sizin eseriniz olacak dedik. Yarım saat sürmedi. Yaz benden bir, yaz benden iki milyon, yaz benden beş milyon, yüz milyon ortaya koyuverdiler aziz kardeşlerim. Paramız hazır şimdi. İnşaatımız da başladı. Sanıyorum bu yazın sonunda üç dört ay sonra huzur evimizi yükselmiş ve kaba inşaatını bitmiş olarak göreceksiniz. Şimdi bu huzur evi bitmesiyle böylece insanın en son ömrünün sonunda yaşlılık halini de teminat altına almış olduk. Zaten ölürse cenaze teşkilatımızı kurduk. Cenaze arabamızı yaptık. Bir anda dört cenazeyi götürebilen arabamızı hizmete koyduk. Gasilhanelerimiz vardır ve onu bir garip telefon etmiş olsa hemen derhal gider cenaze arabamız getirir. Gaslini yaparız. Efendim Ulu Cami'de namazını kıldırır, götürür kabristana defnini yaparız. Yani doğumdan ölüme kadar bitmiş oldu. Bilhassa huzur evinin de tamamlanmasıyla o zaman ne olacak Tavşanlı? İşte o zaman Tavşanlı gariplerin sığınağı olacak, çaresizlerin barınağı olacak. Nerede bir insan benim hayatta Allah'tan başka kimsem yok, tutunacak hiçbir dalım yok, artık bana ne yaparsanız diye bize geldiğinde buyur teyzeciğim veya dedeciğim deyip huzur evimize alır ve orada zaten altyapısı şu anda hazır vaziyette, aşevimize mutfak kaynayıp durur, yakın huzur evine hemen gidip üç öğün yemeği servisini yaparız. Hastalanırsa sağlık merkezimiz hazır, doktorumuz, ilacımız hazır, tedavisini yaparız.
Ölürse cenaze teşkilatımız hazır, cenazesini kaldırırız. Ama yaşarsa, yaşadığı sürece o insanoğlunu evladı bile olsa hiçbir hayduda rezil ettirmeden ona güller gibi bakacağız ve ona hizmet edeceğiz. Neden etmeyelim ki? on dört asır önce İslam'ın halifesi Hazreti Ömer şehrin kenarında aç kalmış koca karıya sırtında un çuvalı taşıyor da bizim gibi Hazreti Ömer'in atının, ayağının, tozunun zerresi olamayacak bir insan o huzur evine yatmış olan o garip Ayşe nineye çorba tasını neye sunmasın? İşte huzurlarınızda ifade ediyorum. Hayatta en büyük arzum şu huzur evimizin bitmesi ve ilk olarak o yaşlı Ayşe nineye, Mehmet dedeye çorba tasını koyup önüne ekmeğini ben doğramak istiyorum Allah'ın izniyle. Evet aziz kardeşlerim, hemen noktalamak istiyorum, hemen noktalamak istiyorum. Bu böyle olmuyor. Böyle bu anlatmakla olmuyor. Tavşanlı uzak yer değil. Şimdi hepiniz de buradasınız. Sizlerin hepinizi ayrı ayrı Tavşanlı'ya davet ediyorum. Geliniz inşallah, çayımı içiniz, şu tesisleri beraber dolaşalım, beraber görelim. Çünkü lafla tam anlatılmıyor mesele. Gördüğünüz zaman daha yakından müşahede etmiş olacaksınız aziz kardeşlerim. İşte, işte Refah Partisi bir yerde görev verilirse, görev alırsa işte böyle hizmet eder demek istiyoruz biz bunları anlatmakla. Bunu demek istiyoruz. Eğer şu şekilde çalışan başka bir belediye varsa çıksın söylesin. Varsa her zaman tartışmaya hazırız. Yazıyoruz durmadan, çiziyoruz. Yahu durmadan yalancı pehlivanlara hodri meydan dedirtip durmayın orada. Hodri meydan diyen burada birisi var, biz varız diyoruz yani. Varsa tartışmaya çıkacak, sosyal hizmet, insana hizmet konusunda bizim karşımıza çıkacak ikinci bir belediye, iki bin belediyeden ikinci birisi varsa biz hodri meydan diyoruz. Çıkarın milletin huzurunda şu televizyona bizi de biz görüşelim orada, meselemizi ortaya koyalım diyoruz ama fakat olmadı. Önce çok cazip dediler, çok enteresan efendim dediler. Mutlaka geleceğiz dediler. Hatta Ankara bile duymuştu gittiğimde. Başkan dediler, Hodri Meydan ekibi gelecek biliyor musun? Biliyorum, bana da söylediler, bekliyoruz dedim. Hayret! Birkaç gün geçti, eve telefon, eve telefon. Bizim hanım çıkmış. Demişler ki yahu başkan hangi partiden demişler? Refah Parti'den demiş. Ondan sonra tıs, ses seda kesildi. Yok artık. Yok.
Evet, onlar çıkarsa da çıkarmasa da artık bizim öyle bir milletimiz öyle kıvama gelmiştir ki aklı selim sahibi akıllıdır bizim insanımız. Şimdi bizim işimiz, vazifemiz nedir? Şahıs şahıs, kapı kapı, ev ev, köy köy dolaşacağız. İnsanımıza milli görüşün ne olduğunu anlatacağız ve bunu anlattığımız zaman da zaten insanımız anlayacak duruma ve kıvama gelmiştir. İnşallah istikbal bizimdir, İstikbal refahındır ve gelecek refahındır Allah'ın izniyle. Evet. Sözlerimi burada tamamlarken bu kadar değerli bu kardeşimizi şöyle karşımızda görmek, onu doya doya dinlemek için sözlerimi burada noktalıyor. Hepinize en içten sevgi, saygı ve muhabbetlerimi sunuyor. Bağrıma basıyorum.
Bu nadide hizmetler silsilesinde komşusu açken tok yatmayı kendine şiar edinmeyen, o ulu emre itaat noktasında da hizmeti prensip edinen bu yiğit belediye başkanımıza huzurlarınızda biz de divan olarak teşekkür ediyoruz. Bizi hayli duygulandırdı.